Bu iş böyle olmaz Oski.
Evet haklısın baba. Bu iş böyle olmaz.
Acil bir şekilde duruma müdahale etmeliyiz.
Acil bir şekilde. Hem de çok acil bir şekilde.
Bak Oski, sen Osman Uçak olarak gelecekte kurulacak olan Nuri Uçak yatırımlarının başına geçeceksin.
Evet baba. Zaten burada böyle bakkal çıraklığı yaparak kendimi geliştiremem.
Evet, doğru. Daha çok çalışmamız gerek.
Nasıl yani ya?
Listen Oski, listen. Bütün çevre apartmanları bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Bütün kapıcıları kafalamamız ve gerekiyorsa aldıkları yüzdede ufak bir miktarda olsa artış yapmamız gerekiyor.
Oho baba ya. Yine mi aynı hikaye ya? Ben de bana süper kahraman olmam için izin vereceksin sanmıştım.
Vallahi bu devirde dürüst işini adam gibi yapan kapıcı bulmak çok zor ha.
Doğru Balamir. Biz de apartmana ilk defa kapıcı alıyoruz. Güvenilir biri olması lazım değil mi?
Hay ağzına sağlık Şefik abi ya. Bizim Rezzak hem çalışkan hem de dürüsttür.
Senin dayı oğlu Rezzak.
Aa, dünyada olmaz vallahi. Ayol geçen gün bizi o çürük teflon tavaları, tencereleri satan adam var ya, ondan bahsediyor işte.
Pazarlamacı Rezzak. Hayatta olmaz. Ayol Feride'ye kızdıydım da tavayı kafasına fırlatayım dedim. Sapı elimde kaldı.
Anne
<laughs> e, yalan mı kızım?
Ben, ben de yumurtayı kırdım teflonun içine. Bir sıyırdım, yumurtayla beraber geldi teflon.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani dayı diye söylemiyorum. Yalnız adama haksızlık etmeyelim. Yani kesinlikle yanlış kullanımdan oluyor bu. Biz de aldık, gıcır gıcır duruyor.
Doğru söylüyor. Daha kollerinden çıkartmadık.
Ayol kırmızı bir de kurdele taksaydınız bari.
Olmaz ama Balamir abi. Yani önce benimkinin ambalajı geldi, sonra teflona geldi. Önce teflona gitti, sonra sapı koptu. Ben bir yumurta kırma.
Senay, yanlış yere gidiyoruz gibi geliyor ha.
Ya birine mi sorsak acaba ya Dürüye? Kimse de yok ki şöyle ağız tadıyla bir sohbet etsek.
Ya sen niye Büyük Melek adresi anlatırken dikkatli dinlemiyorsun ya?
Büyük Melek orada anlatırken ben yalnız mıydım acaba? Siz yok muydunuz hanımefendi?
Ne bağırıyorsun Senay? Ne kadar huysuz bir adamsın ya.
Ama insan olmak benim çok canımı sıkıyor ya Dürüye.
Ya Büyük Melek de bizi kapının önüne ışınlayabilirdi. Bak iki saattir aratıyor ha.
Şurada biri mi var ya?
Anam dünyada karşılaştığımız ilk insan. <laughs> Canım benim.
Birader. Birader. Bir şey soracağım. Afiyet olsun birader. Bu Sormagir mahallesini arıyoruz ama bir bilginiz var mıydı?
Ya gidin başımdan be.
Gidin başımdan mı? Bu adam gerginlik yaratmaya çalışıyor Dürüye.
E Senay bu adam sarhoş.
Sarhoş adam anlamıyor mu yani?
E anlamıyor herhalde, bir daha sor.
Ee, birader.
Biz İstanbul'a yeni geldik de yabancısıyız sayılırız. Ee, bu Sormagir mahallesini arıyor da tam olarak nerede bir bilginiz var mı diye soracaktık ama gözünüzdeki ifadeden anlıyorum ki siz beni anlamıyorsunuz.
Bana ne?
Bu adamla anlaşmak mümkün değil Dürüye.
Elindeki şişede alkol var.
Ne var alkol varsa?
Senayi, bizim işimiz insanlara yardımcı olmak değil mi?
Evet.
Bir dakika müsaade edebilecek misin?
Buyurun efendim.
Beyefendi, kendinize çok yazık etmiyorsunuz mu? Derhal bırakın o şişeyi elinizde.
O zaman sana ne? Ee, bu da Necmettin Hoca fıkrası gibi oldu ha.
Beyefendi biz buraya fıkra dinlemeye gelmedik. Adresi biliyorsanız biliyorum deyin, bilmiyorsanız bilmiyorum deyin.
Bilmiyorum kardeşim.
Ha işte ya, bunu söyle. Hadi iyi akşamlar.
Güle güle.
Senayi, e bu adam hebre hebre böyle içki mi içecek?
Heh. Başkalarının özel hayatı bizi ilgilendirmez Dürüye.
Ay Senayi ne kadar şeysin ya. Benim gönlüm buna razı gelmez.
Vallahi böylesi daha süper oldu ha.
Bundan sonra zor durumda kalan insanlara yardım edeceğim. Benim süper bir gücüm yok. Ama olsun. Texas'ın Tom Mix'inde yok. Ama onların nesi var? Cesareti var. Ben de cesur olacağım. Aa, bu bizim şarapçı Kazım abi değil mi ya? Ne olmuş ona öyle? Şu iki zilzopana bebek elbiseleri giydirip dalga geçiyor. Bu tam Oski'ye göre bir iş. Hey siz!
Evet biz.
Utanmıyor musunuz zavallı bir adamla dalga geçmeye?
Ufaklık senin bu saatte uyuman gerekmiyor mu ya?
Adım Ufaklık değil.
Dalga mı geçiyorsun lan bacak kadar boyun lan?
Adım Oski.
Çok memnun olduk Oski. Şimdi bak biz onunla dalga geçmedik. İçki içmesin diye kendisine iyilik yaptık.
Siz kim oluyorsunuz da Kazım abiye iyilik yapıyorsunuz? Size ne Kazım abiden?
Ya sana ne acaba? Belki de meleğiz biz. Kimin ne olduğunu nereden bileceğin ufaklık?
<laughs> Demek meleksiniz. O zaman hani kanatlarınız, hani başınızın üstündeki halkalar?
O dediğin yazlık sinemada çekirdek çitlerken olur canım.
Şimdi atacağım şu taşı kafanıza ha.
Ya yok mu bir odun şunun bir kafasını yarayım ya.
Ba bak Senayi ne kadar yanlış bir şey bu yaptın. Çocukla çocuk olma. Bak canım, Senayi abin gerçekten doğru söylüyor. Biz meleğiz.
Hayatımda sizin kadar yalancısını da görmedim ha. Bir dakika. Madem meleksiniz, bana ispat edin.
Ne istiyorsun söyle hadi.
Mesela gökten çikolata yağdır.
Çikolata mı istiyorsun?
Evet.
Peki arzu ettiğin bir marka var mı?
Sen yağdır da markası önemli değil.
Posile. Beyler gecikmesin ama.
Hey, inanamıyorum. Ama bu imkansız.
İnandın mı şimdi melek olduğumuza?
İnandım Senai abi. Vallahi inandım abi.
Oski.
Abi ben de yanına al abi. Bu alemin gördüğü en kral ikili oluruz Senai abi.
Oski oğlum. Oğlum abartma, adam pişman etme lan.
Abi.
Lan oğlum dur dur.
A, a, Senai abi.
Oğlum dur.
Senai abi. Sen, abi.
Lan oğlum bırak.
Abi gitme Senai abi.
Ya Dürüye bassana şuna.
Senai abi.
Senayi, bu çocuğun gördüklerini hatırlamaması gerekiyor biliyorsun değil mi?
Senai abi. Senai abi. Senai abi dur Senai.
Oski. Şaşule. Senayi. Senayi.
Başıma bela oldu ya. Ver. Bu çocuk böyle kalmasın, araba çarpar vallahi.
Ne oldu bana ya? Benim ne işim var burada? Ben eve gitmiyor muydum? Bu da ne?
Ay Senayi çok yoruldum artık yeter ya, şu bavulu taşımaktan bıktım vallahi.
Yok burası da değil. Vallahi kaybolduk ha.
Ya Senayi Allah'ın aşkından soralım şu adresi birine ne olur.
Ya soracak adam var da ben sormuyor muyum? Ruh hastası mıyım ben?
Ne yapacağız o zaman ya? Aha Senayi. Aha ya.
Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ee, sorma gir apartmanın arıyor da biz.
Sorma gir, sorma gir. Ya sorma gir bizim Bekir abinin oturduğu sokakta değil miydi?
Evet evet orası. Biz de zaten o tarafa doğru gidiyorduk. Gelin beraber gidelim.
Ay gençler cin gibi ya Dürüye. E hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim vallahi gidelim.
Aa kız ne yapıyorsun?
Ama, ama zahmet oluyor lütfen gençler ya zahmet oluyor.
Canım benim.
Ne kadar heyecanlılar ya baksana şunlara.
Vallahi ama ben anlamadım hani beraber gidecektik ya.
Durmaya da hiç niyetleri yok gibi.
Bunlar bizim bavulları çalıyor olmasınlar.
Öyle mi diyorsun?
Delikanlı.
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 Gençler bir bakar mısınız gençler? Lan! Pasile! Ya Dürüye ben melekken bu hırsızlara acayip uyuz oluyordum ya. Vallahi ya. Şimdi meleksin. Bir şey de yapamıyorsun anladın mı? Yani kafana göre at oynatamazsın. Her şey kuralları var yani. Sınırları var. Neyse Urfa'dayım. Adam böyle çantayı aldı gitti haydi. Ne yapacak?
Uy Senayi ne kadar çok konuştun ya.
Ne var ya? Hiç sohbet etmeyek mi ya?
Ya kardeş bu sorma gir apartmana daha çok var mı Allah aşkına?
Yok abla geldik hemen şurası.
Ya tamam dur dur.
Dur dur stop.
Kafam bavul oldu bavul.
Tamam bırak. Bırak. Şimdi aynı hareketleri bir daha görürsem ciddi söylüyorum kulaklarınızı çekerim sizin ha. Hadi şimdi kaybolun. Hadi. Sepetlerinizi alın lan. Neyse hadi yürü.